Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 27 Şubat 2021'de, yani 22 gün sonra, bugünün kaçı? 24, yani 3 gün sonra diyelim, 2 gün sonra bir Başak Burcu'na dolunay olacak. Aslına bakarsanız diğer adı güneşli günler. Yani güneşli günler diyebiliriz biz buna. Bunun etkilerine bakacağız burçlardaki. Hangi alanlarda, hangi evlerde etkileneceksiniz bundan bahsetmek için aslında canlı yayını açtım. Aynı zamanda kanalıma da yüklemek istiyorum. Valla şöyle bir bakayım oku. Yani bu 27 Şubat Başak Burcu'nda olan dolunayın burç burç etkilerine bakacağız. Benim doğum günüm 27 Şubat mı? İyiyim, teşekkür ederim. Çok şükür. Çok güzel bir eril dişil açılımı yaptım. Yarım saat süren videomu bugün yükleyeceğim. Baktım enerjim var. En azından canlı yayını açalım. Canlı yayınla böyle canlı canlı bakalım istedim arkadaşlar. Enerjilere. Bakalım bu Başak Burcu'ndaki dolunayla her bir burç nasıl etkilenecek? Hatta ben birazcık size bahsetmek istiyorum. Şimdi bu Başak Burcu'ndaki dolunay neden güneşli günler diyoruz? Artık hani biraz böyle gezegenler rotalarını değiştiriyor arkadaşlar. Daha böyle yaşam hız almaya başlayacak. Daha böyle her şeyin, hatta böyle nasıl sabah oldu, nasıl akşam oldu dediğimiz tabirler vardır ya, böyle gün içerisinde yaptığınız işler çok fazla vaktinizi alabilir. Saatlerinizi alabilir. Allah Allah bu saat nasıl geçti falan dediğimiz anlar vardır ya, biraz o enerjiler bunlar. Dışarı açılmak, yeni şeyler öğrenmek, işte harekete geçmek için böyle içimizde istek olacak. Ve o istekle beraber daha kendimizi canlı hissedeceğiz. Şöyle yazılanları da okuyalım. Güneş burcumuza göre mi bakacağız? Güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Yükselen burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil.
Her ikisinden de kendinize uyan tarafları almanız kıymetli. Sonuç itibariyle bunlar tarot kartları özellikle kolektif anlık mesajlarla bakılandır. O yüzden de size uyuyorsa alın, uymuyorsa zaten kabul etmeyin lütfen. Ama öyle ya da böyle bir enerji verdiği için de dinleyebilirsiniz. Ne diyorduk? Evet, harekete geçeceğiz yani arkadaşlar. Böyle aklımızda yatmayan karmaşıklıklar, ruh karmaşıklıklarımızla ilgili de böyle daha kendimizi arınmış hissedeceğiz. Hatta arınma, odaklanma, ritüellerle alakalı da şanslı bir evre. Ve aynı zamanda böyle Başak Balık aksında olduğu için de böyle her şeyi ters giden her şeyi düzene sokma isteğimiz çok olacak. Yani ilişkimiz ters gidiyorsa onunla ilgili problemleri masaya yatırmak isteyeceğiz. Evle ilgili düzenlerimizi düzeltmek isteyeceğiz. İş yerinde masamızı bile yeniden böyle belki dizayn etmek isteyeceğiz. Yani böyle içimize bir iç mimar gelecek ve her yeri belki her şeyi düzeltmek isteyebiliriz arkadaşlar. Böyle etkiler olabilir. Ya hayırdır bana ne oldu? Yormayayım kendimi bunları düzene sokmak için ya da strese sokmayayım derseniz de işte bu bilgilerden kaynaklı akışta kalabilirsiniz. Mesela burç burç baktığımızda şöyle akslara genel anlamda. Mesela Koç burcunu mesela spor ve diyetle ilgili çok destekleyen bir aks olarak gelmiş. Çok çalışıyorsanız, bünyenizin yorgun düşüyorsa bunlarla ilgili şifalanacağınız, dinlenebileceğiniz bir akslar gelmiş. Çalışma düzeninizle ilgili yardım almanızın, destek almanızın önemli olduğu ön plana çıkmış. Evcil hayvanınız varsa onun sağlığıyla ilgili özellikle ihtiyaçları ilgili daha fazla bir ilgilenmeniz gereken durumlar olabilir gibi etkiler olmuş Koç burcunda ve gündelik hayatıyla ilgili böyle değişiklikler, değişik kararlar alma kararı olarak gelmiş Koç burçları için özellikle. Ve Boğa burcu için mesela özellikle aşk alanı ile alakalı çok seçici bir etki gelmiş aslında. Bakın Başak çünkü biliyorsunuz hem dikkatli hem seçici hem böyle kendisinin sıkıldığı konularla alakalı özellikle Boğa burcu böyle hem karşındaki insanları eleştirme hissiyatı yüksek olabilir. Hem de kendisini çok eleştirdiği için biraz yorabilir. Öyle bir açı gelmiş Boğa burçları için. O yüzden o alanlara dikkat etmekte fayda var. Biraz ev ve kariyer dengesini ilgilendiren bir süreç gibi çıkmış bu Başak Dolunay'ı aslına bakarsanız. Biraz böyle ilişkilerinde önceden farkında olmalı detaylar sonradan gözüne batar vaziyette durumlar da olabilir bu dolunayda Boğa burçları için. O yüzden sakin kalmakta fayda var.
Şimdi ikizlere bakarsak da ikizlerin de yine ev ve kariyer, taşınma, ondan sonra spor, meditasyon alanları ile ilgili çok destekleyen bir açısı var. Tabi biraz sonra diğer burçlara ateş toprak havası olarak bakacağım ama şöyle hangi evlerinize düştüğünü söylemek istiyorum. Biraz ikizler özellikle huzuru sağlamak için iç dünyasında çaba sağlayabilir. Yani böyle çaba verebilir, uğraşabilir, böyle huzursuz kendini hissedebilir. Yengecin evlerine baktığımızda da yengeç çok beklemediği önemli haberler alabilir. Böyle atama, terfi, tayin gibi konularla alakalı gelişmeler olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Aslan Burcu da maddi yönden kendisini sıkıntıda hissettiği konularla alakalı ya da maddi alanla ilgili ilişkilerinde kopma noktasına gelebilecek biraz sıkıntılı açılar var. Ona dikkat etmesi gerekli bence. Biraz daha böyle kendini değerli hissedeceği alanlarda bulunması ya da özellikle böyle harcamalarla ilgili bir de dikkatli olması önemli Aslan burçları için. Başak Burcu'nun evine bir bakalım. Zaten Başak Burcu'nda olan bir dolunay biliyorsunuz. İkili görüşmelerinde arkadaşlıkları özellikle yani kendisine sıkıntı veren ilişkiler, yani böyle kendi enerjisini aşağı çeken ilişkilerle alakalı kopma enerjileri var aslında bakarsanız. Hani bir anlık kararla hayatında, çünkü ne dedik, böyle her şeyi bir iç mimar gibi düzeltmek, ondan sonra tabii düzeltmenin içinde bitirmeler, atmalar da her şey var. O yüzden de ilişki alanında çok etkili çıkmış Başak Burcu'nun. Bir anda bazı ilişkileri bitirmek ya da bazı ilişkilerin akıbetiyle alakalı kararlar verebilir Başak Burcu. Terazi Burcu'nun evine bakalım. Hangi evde? Yani Terazi Burcu da böyle uyku, beslenme düzeniyle alakalı konularla ilgili biraz sıkıntı yaşayabilir. Ya da bastırılan duygu ve düşünceleri bir anda dışarıya taşırabilir. Böyle beynindeki bir anda dilinde olabilir. Bunlarla ilgili durumlar yaşayabilir sevgili teraziler. Ona dikkat edebilir. Bir de doktor kontrollerine böyle önem verir ya da hiç umulmayan bir doktor kontrolü ortaya çıkabilir. Yani kötü anlamda demiyorum tabii ki. Yani olur bir şey olur, bekletiyorsunuzdur bazı zamanlar. Olur ya mesela dişinizle alakalı gidersiniz, o gün baktırırsınız. Hani biraz sağlıkla alakalı vesvese verebilir terazi burçlarına. Ve akrep burçlarının bakalım hangi alanında.
Valla Akrep burçlarına aslında çok güzel bir aksla gelmiş. Böyle bir maddi alanla ilgili beklenilmeyen paralar, mesleki gelirle ilgili değişimler. <clears throat> Yani bir şekilde bir kâra geçeceği bir aksı var Akrep burcunun. İnşallah. <laughs> Yay burcuna bakalım, evlerine. Bu arada elimde tablet var. Haritaya bakıyorum <laughs> arkadaşlar. Hani beni göremiyorsunuz. Onları söylüyorum. Hoş geldiniz bu arada yeni gelen arkadaşlar. Biraz sonra tarotta bütün burçlara bakacağız arkadaşlar. Sadece evlerinize bakıyorum. Yay burcuna geldik. O da böyle kariyeriyle alakalı kadersel rotasını değiştirecek bir açısı var. Bir anda kariyerle alakalı planlar olabilir, yükselmeler olabilir. Ondan sonra taşınma, ev alma gibi gündemler ortaya çıkabilir. O alanlarda değişiklikler var ya da böyle kararlar verilebilir. <clears throat> Patronlar, aile büyükleri, bunlarla ilgili de böyle önemli konuşmalar, böyle gereken artık verilmesi gereken kararlarla ilgili konuşmaların enerjisi çıkmış sevgili yaylara. Hani yay gibi yani bir anda böyle oktan çıkabilir. Ok yaydan çıkabilir pardon. Oğlak Burcu'na baktığımızda hangi alanı? Yani Oğlak Burcu'nun aslında çok büyük bir problemle aksı çıkmamış ama biraz böyle kazanç sağlama alanları, yani ikinci, üçüncü böyle alanlardan para kazanma, yeteneği doğrultusunda para kazanma, yani böyle kararlarını, yaratıcılığını reale dökme, daha doğrusu o enerjiler var Oğlak Burcu'nda. Kova Burcu'nda da gerçekten de bakayım hangi evde? Yani böyle ruhsal olarak Kova Burcu kendini yorgun, kuşkucu hissedebilir bu dolunayda, Başak dolunayında ama biraz böyle onun da bu hissiyatının, bu enerjinin geçeceğini bilmesi lazım. Ama para alanıyla alakalı Kova Burcu da şanslı bu dolunay etkisiyle beraber. Yani alım, satım gibi yatırım konularında şanslı çıkmış Kova Burcu aslında. Balık burcuna bakalım. Balık yani öyle bir ilişki evinde olmuş ki her türlü ilişkisinde aydınlanma yaşayabilir. Yani o ana kadar böyle gerçek yüzünü görmediği insanlarla ilgili gerçek yüzleri görme, iyi gitmeyen bir ilişkiyi bitirme ya da bir ilişki, var olan bir ilişkiyi farklı bir boyuta taşıma, bir şekilde ama ilişkiler alanıyla alakalı bir aydınlanma gelecek olarak görüyorum Balık burcunu da. Mavi boğalar. Evet, şimdi evler bu şekilde. Bir de tarot kartlarımıza bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir yerleştirelim. Ateş, toprak, havası olarak bakalım.
Yani evlerden bahsettim. Zaten kaydedeceğim arkadaşlar. Kaydedeceğim için sıkıntı yok. İstediğiniz zaman ya YouTube kanalımdan ya da Instagram TV'den izleyebilirsiniz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor akşamınız? Durumlar nasıl? Keyifler nasıl? Az bana yazın biraz keyif, böyle bir sohbet edelim. Keyifler yerindeyse. Okey. 27 Şubat doğum günüm. Başak Dolunayı var o gün. Yani kötü bir şey değil. Zaten güneşli günler diye söylüyoruz. Artık harekete geçilen, artık kendimizi daha aktif hissettiğimiz, daha böyle içimizden hani böyle sabah kalkarız da üf yine bir güne mi başlıyorum hissiyle değil de bugün şunu şunu yapacağım enerjisi gelir ya insana. O şekilde hissedeceğiniz bir dolunay. Kötü değil yani. Onu söyleyeyim. Bu arada doğum gününüzü şimdiden kutluyorum. Yeni yaşınız hayırlı, yeni uğurlu gelişmelerle gelsin dilerim. İyiyim, teşekkür ederim. 4 aydır depresyondayım, çok mutsuzum. Çok uzun sürmüş ama sebebini düşündün mü? Yani bir sebebi var ise hani o sebebe yönelik çözüm gerekli. Ve eğer ki dışarıdan bir insan yüzünden depresyondaysanız da bunun da çözümü yine sizde. Çok özlüyorum. Ya yukarıda bir şey yazdınız mı? Bakalım. Herhalde ayrıldığınız kişiyi özlüyorsunuz. Çok normal değil mi? İnsani bir duygu. Evet, ateş grubundan bir başlayalım arkadaşlar isterseniz. Bakalım ateş grubu bu Başak Dolunay'ını nasıl yaşayacak? Yani Koç, Aslan, Yay burcundan bahsediyorum. Koç, Aslan, Yay burcu biraz güvendiği alanlarla alakalı sıkıntılı gözüküyor. Biraz böyle kendini bıkkın hissediyor. Yani umduğu şeyler düzenli gitmiyor gibi gözükmekte. Yani hani olur ya böyle işte diyelim ki proje verilecek ve projenin sonundan çok eminsiniz ve o projenin başındaki kişiye çok güveniyorsunuz. Örnek olarak söylüyorum. Ama güvenmemeniz gereken alanların sinyalini veriyor kartlarımız. Yani Koç, Aslan, Yay burcu arkadaşlarım için söylüyorum. Şu anda güvendiğiniz, beklediğiniz bir şey varsa ipin ucunu hala bırakmayın ve emin olmaya çalışın ve dikkatli olun. O manada söylemek istiyorum açıkçası.
Sizi duyduk, daha iyi olduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Ben de sizi gördüm, mutlu oldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum, canlı yayınıma katıldığınız için. 05 05 19 o zamanlarda dolunaylar oluyor mu? Nasıl etkiler? Yani şu an astroloji danışmanlık vermem mümkün değil. Astroanaliz danışmanlığı için ulaşabilirsiniz sonrasında. Ya da gerçekten Google'da ücretsiz doğum haritaları var. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi toprak grubuna bakalım. Boğa, Başak, Oğlak. Bakalım Boğa, Başak, Oğlak bu dolunayda nasıl etkilenecek arkadaşlar? Oo, Boğa, Başak, Oğlak arkadaşlar gerçekten de aşk tılsımları üzerinize geliyor. Bir değer, bir kıymet göreceğiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz, hayatınızda birisi varsa aşkınızın çoğalacağı, ayrıysanız tekrardan aşkla ilgili bir birleşme ya da hiç kimse yoksa yeni bir aşk alanı çıkmış. Gerçekten de Boğa, Başak, Oğlak burçları için yani böyle aşka dair bir canlanma, bir sağlamlaşma, yani bir ilişkiye, bir duyguya sahip çıkma. Bakın aşk kokları geliyor yani bunun diğer adları aşka dair planların, aşk koklarının gelmesi. Bu Başak Dolunay'ı demek ki Boğa, Başak ve Oğlak'a iyi gelecek arkadaşlar. Dolunay'dan bahsedince soruluyor sandım. Yok yok. <laughs> Estağfurullah ya, sıkıntı değil de hani Başak Dolunay'ına böyle burçları nasıl etkiliyor diye bakıyoruz. Yoksa hani düşünsenize yani benim şu an şurada sizin doğum tarihinizi ve saatinizi söylüyorsunuz ve ben bir şey söylüyorum. Ne kadar güvenilir olurum sizce? Ve hava grubuna bakalım. İkizler, Terazi, Kova burcu arkadaşlarım, dolunaydan nasıl etkileneceksiniz? Birliktelik, beraberlik, destek görmek istediğiniz alanlarla ilgili biraz böyle hayıflanabilirsiniz ama kendi başlangıcınızı kendinizin yapacağı bir enerji geliyor. İkizler, Terazi, Kova'ya. Yani hani derler ya kendi yaranızı kendinizin saracağı, kendinizin yapmak istediğiniz şeyleri kendinizin yapabileceği güç ve ya da bir başlangıç var. Yani böyle inanmadığınız, güvenmediğiniz, biraz böyle yalan dolanın olduğu, kendinizi iyi hissetmediğiniz bazı konularla ilgili gücün size geçmesi ve sizin kendiniz için belki yaşamanızla alakalı bir başlangıç yapmanız, bir böyle gücü elinize almanız. Birazcık da Joker deli gücüdür. Yani diğer adı delidir Joker'in. Ama öyle ya da böyle kendi fırsatını, kendi şansını kendi getirir. Bir ikizler, terazi, kova burcu da bu dolunayla beraber bir hop diye bir delilik geliyor herhalde. Ben yaparım, ben ederim gücünü, kararını kendisine hissedecek, verecek. Ve su grubuna bakalım. Yengeç, akrep, balık burcu arkadaşlarım. Siz bu dolunaydan nasıl etkileneceksiniz?
Kaydedeceğim, hiç sıkıntı değil. Aa, yine aşıklar <laughs> kartı. Elim bugün aşıklara gidiyor. Arkadaşlar dolunayda ne yapacaksınız? Beklediğiniz kişiler geri mi dönecek? Olan ilişkinizde aşkı, muhabbetiniz mi artacak? Yani bir şeyler olacak bu dolunaydan sonra, bir hareketlilik, bir canlı gelecek. Bakın geri çekildiğiniz yengeç, akrep, balık burcu arkadaşlarım için de söylüyorum. Askıda kalan, ilerleme sağlamayan ilişkiler, durumlar, aşka dair duygular ilerleme yaşayacak. Böyle bir duygusal seller <laughs> gidecek yani. Bayağı bir duygu yoğunluğu çıktı. Yengeç, akrep, balık burçlarına bir sevinç çıktı yani. Güzel maşallah. Bu burç etkileri tüm burçların üzerine olsun inşallah. Çok güzel geldi. Gerçekten de. İnşallah bu dolunay da hepimize güzel gelir. Zaten öyle ya da böyle bir enerji katacak hayatımıza. Bunu hissedeceksiniz. Öyle ya da böyle. Şimdi adı üstünde dolunay ama enerjilerle gelecek yani. Biraz zorlanıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. O zorlanma hani böyle ya az evvel dediğim gibi ok yaydan böyle gerilir gerilir gerilir, sanki hiçbir şey ilerlemiyormuş gibi olur, gerilmeye devam eder ama sonra piu bir hızlı gider ki siz de şaşırırsınız yani gerçekten de. Hakkınızda hayırlısı, hepimizin hakkında hayırlısı. Bunlar genel anlamda, kolektif anlamda tabii ki arkadaşlar. Bu arada benden istediğiniz tarot videosu konularına lütfen DM'den yazın. Ve Mart ayı randevularımı açtım. Bir indirim düşünüyorum. Çünkü tabii ki hem pandemiden dolayı birçok insanın maddi anlamda sıkıntıları var ve çok kişi danışmak istiyor. Olmuyor. Yani hepimizin bir gelir gider dengeleri var. Bir şeyler yapacağım. Yaptığım zaman da indirimlerimden bahsedeceğim. En azından birçok kişiye faydamın dokunmasını da istiyorum. Bu hayatta her zaman derim alma verme dengesi vardır. Ve bazen bazı iyiliklerin karşılığı olmasa da sizin hayatınızda sizin sıkıştığınız başka bir noktadan iyiliği gelir. Bu keza sokak hayvanlarına yardım ederken keza şifasını bekleyen çocuklarımızdan, bebeklerimizden, yaşlarımızdan, hastalarımıza kadar karşılıksız bir şey yaptığımızda mutlaka sıkıştığınız bir yerden bir şeyler olduğunu göreceksiniz. Bunu unutmayın. Hani tabii ki insan olmanın, insani olmanın temelinde zaten karşılıksız bir şeyler yapmak vardır. Bunun planını yapıp da dur o zaman şunu yapayım, sokak hayvanlarına yardım edeyim, gideyim şuna yardım edeyim diye bir şey yok. Zaten içinizden gelecek. O nötr enerjiyle dışarı çıkacak ki plansız, programsız karşılığı gelsin. İçinizde olması gerekiyor. O yüzden de ben böyle bir şey düşündüm. Hatta benim başka düşüncelerim de var. <clears throat> Yani bunu burada söylemek nasıl, ne kadar doğru, ne kadar yanlış ama yani şu andaki yoğunluğum bir süre daha devam edecek. O yoğunluğum azaldığı zaman kime, nereye, hangi noktaya nasıl yardım edebilirsem o konularda benim yeteneğim tarot ve astroloji alanlarında. Bunu nerede kullanabilirsem ama yardımı, bunun maddiyatı ihtiyacı olana gidecek şekilde ayarlayacağım. Yani bana bir şey gelmeden yardıma ihtiyacı olan alanlara gitmesini sağlayacağım bir planın içindeyim. İnşallah onu da gerçekleştireceğim Allah'ın izniyle. Allah can sağlığı versin. Kaydedeceğim. Ya kaydedeceğim. Bir kere böyle var ya, o kadar güzel bir canlı yayın yaptım. Kaydedeceğim dedim. Instagram TV bana oyununu oynadı ya. Kaydet dedim. Kaydetmedi ya. Attı böyle şey, ne dedi? Bir şey hatası dedi. Ay nasıl üzüldüm ya. Sonra bana DM'den sordular. Bir kaydedecektiniz Yağmur Hanım falan. Çünkü soru cevaptı, pardon. Şimdi hatırladım. Soru cevaptı. Allah'ım Allah'ım, çok üzülmüştüm. <laughs> Çünkü yani kişiler yeniden dinlemek istiyorlardı. Maalesef. Öyle. Çok güzel bir eril dişil açılımı videosu hazırladım arkadaşlar. YouTube'a yükleyeceğim. Biraz sonra editini yaparım. Abone olup destek olup yorum yaparak izlerseniz çok ama çok mutlu olurum. Ve benden çok fazla kart seç postu isteniyor. Onu da hazırlayacağım. Bugün olmasa bile yarın mutlaka postunu çıkmış olurum arkadaşlar. Katıldığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yayını kaydedeceğim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.